Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son madende kalmıştık. Şimdi arkadaşlar en son madende kaldığımıza göre biz madene inmiştik. Aha kömür. Şu kömürü kıralım. Kırdıktan sonra da şu kömürleri de kıralım. Ondan sonra demir bulmamız lazım arkadaşlar bizim ya. Birazcık daha mı altlara insek? Şu yan taraflara doğru gidelim de aşağı ineriz. Demir. Evet, demir de bulduk şöyle güzelce. İyi, bu demirler iş görür. Daha 3 tane daha var. Altlarından da çıkarsam yük olur. Yanlarından da öyle. Çıkmadı. Tamam. Başka var mı? Yok. Haydi bakalım aşağı inmeye başlayalım. Meşale yapmamız lazım ya. Çok karanlık. Bak mesela burada kömür var, bilmiyoruz. Şuraya bir çalışma masası. 8 tane şunlardan yapalım da bir. Heh. Oh be. Kazmaya başlayabiliriz. Yanlışlıkla kırdım. Birazcık aydınlık versin. Altlara iyice indik. Kaçırdığımız bir şeyler var mıymış? Arkadaşlar elmas bulduk. Arkadaşlar direkt çalışma masamız nerede? Ya gene mi çalışma masasını unuttuk? Çalışma masası daha yukarıda. Olmaz. Neyse kendime çalışma masası yapacağım direkt arkadaşlar. Yapacak bir çare yok. Elmas bulduk. Hemen şuradan şöyle koy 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 koy. Demir kazma. Aman bizim demirimiz yok mu? Var. Bunları eritmemiz lazım. Fırın lazım. Fırın yaptık. Ondan sonra şuraya taş kıralım. Şuraya fırınları koyalım. Sonra bunu gir. Ondan sonra bunu yak. Yakta. Olmuyor mu? Odun yaksak olur. Tamam, odun yakalım. Odundan başka şunlar yakılır mı? Ama bunlar zaten yakılıyor da. Şunlar yakılır mı mesela? Yok. Bunlar dökülüyor. Neyse hemen şöyle bir tane de yakalım. Sonuç bir demir.
3 demire ihtiyaç. Hepsi gitsin ya. Hepsi olsun. Hatta arkadaşlar biz bunları harcamayalım. Bunlarla biz bir şeyler yapacağız. Bunları harcayalım. Karanlık oldu her yer ya. Elmas alalım. Şuraya da boş eşyaları koyalım. Tamam. Kaç tane oldu? 3. Hatta 4 taneye toplam oldu. Şimdi gidelim çalışma masasıyla. Kendimize direkt bir tane şundan çekelim. Şimdi o elması kıralım. Canım elmasım benim. Bir şey olmaz. Altlarında var mıymış? Yok. Katman kayısına denk geldik. Ama iyi de elmas bulduk. Yes be arkadaşlar. Sonunda elmas bulduk. Eyvah. Çık yukarı, çık yukarı, çık yukarı. Kaç demirim oldu? Bitmiş. Tamam, al şunları. Fırın yükleyelim. Fırını al. Çalışma masasını da alalım. Yukarıya kadar çıkmamızı lazım. Bunu şeyle yapacağım arkadaşlar. Böyle hani uçuyorsunuz ya yaratıcılık modunu. Uçarak çıkacağım. Hem yani odun harcamamıza da gerek yok ki zaten. Neyse. Erişebilirlik, sesli metin. Bunlara da bir bakalım ya. Tamam. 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 Biz en son buradaydık. Gidelim gidelim şöyle mesine. Çıkalım bu madenden ya. Hatta arkadaşlar, hatta ve hatta burada creeper mı varmış? Neyse. Bunun altına kazalım. Ama birazcık şu creeper'dan uzaklaşıp yaratıcılık modu yapalım. Yoksa şimdi bizi öldürecek bu hayvan. Hayatta kalma. Çıkalım. Şu oyunluk şey ne anlamına geliyor ki? Hiç bilmiyorum. Ananı patladı. Öldük mü lan? Ölmemişik. Bunun altına doğru kazsak ya. Bunun altına doğru kazalım. Belki bir şeyler çıkar. Buluruz bir şeyler. Dur bir dakika, 2 dakikalık bir şey yapacağım. Mesela şunu şuraya getirelim. Tamam.
Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Arkadaşlar ölüyorum. Ölüyorum, öldüm. Eyvah, her şeyim yandı gitti. Evet arkadaşlar, evimi de kaybettim herhalde. Buraya kadar mıydı arkadaşlar? Ne yapacağım ben şimdi? Evimi de bulamayacağım. Arkadaşlar ben bilmiyorsanız ben köyden taşındım. Kendime yeni bir ev kurdum. Bu evi bulmak istiyorum. Bunun için yaratıcılık moduna geçeceğim arkadaşlar. Çünkü her şeyim yandı gitti. Bilmiyorum gitti mi? Bari evimi bulayım ya. Evimi bulayım bari. Evimi bulabilir miyim ki? Evet. Arkadaşlar hatırladım, gidiyorum şimdilik madene. Evim burası. Ben artık köyden taşındım, buraya evimi yaptım. Hatta bir yerde de boşluk olacaktı. Oraya girmiştim. Neresiydi ora? Bulmam da almıyor ya. Burası mı diyor? Ama arkadaşlar her şeyim yandı ya, doğru. Ne yapacağım arkadaşlar ben ya? Her şeyim yandı gitti, kül oldu. Bu kadar eşyam kaldı sadece. Ama ben pes etmeyeceğim ve daha da çok geliştireceğim. Bunu da biliyorum. Arkadaşlar üzgünüm, ben de çok üzgünüm ama öldük. Ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Demir kazmamız burada da. Bir tahta baltamız vardı. Yandı gitti hepsi ya. Ne yapacağız biz? Şundan vardı. İki tane şundan vardı mesela. Evet arkadaşlar, ben çok üzüldüm. Ama gene de kendimizi geliştireceğiz ve bunları başaracağız. Şimdi ilk bir hayatta kalmaya geçelim. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Arkadaşlar orada nasıl laf çıktı hiç bilmiyorum da.
Tamam. Bu neymiş lan? Dost ateşi. Milan. Dur dur. Tamamdır. Şimdi kum kırmaya gidelim. Ama ilk bir kendimize kürek yapalım ki olsun. O kadar taş kırdım, bir şey yaptım, onu yaptım. Ama her şeyim kül oldu gitti. Her şeyim. Şimdi çalışma masasına gir. Odunum bilene, odunum var ama ha, çubuğum yok. Çubuk yapalım o zaman kendimize. Birazcık. Tamam, bu kadar yeterli. İki tane ya kadar kürek yapalım iki tane. Tamam. Buraya kadar izlediyseniz abone atmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şu ineği keselim de yemeğini alalım. Ah, kum yeri burası. Tamam. Arkadaşlar, ikinci bölümü, üçüncü bölümün gelmesi için abone atmayı ve like atmayı unutmayınız. Evet. Şunları da kır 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 kır. Kıralım. Şunları da kırdık mı? Ben de şuradaki kumları alırım. Orada kum var. Buradakiler su olmuyor. Baksana bile zor bile kırılıyor. Anca içine girince kırılır. Şuradaki kumları kıralım da. Şimdi kum kıralım birazcık. Ondan sonra cam yapacağız. Taş kazın. Aman fırın yapalım. Her şeyimizi kaybettik ki. Ne güzel eşyalarımız vardı. 5 tane elmasımız da vardı. Kaybettik. Ne kadar üzücü ya.
Ben gene de pes etmeyeceğim ve bunu yapacağım. Lütfen siz de abone atmayı ve like atmayı unutmayınız. Kırıldı. 42 tane. Nasıl 42 tane ya? Evet arkadaşlar. Bir sürü kumumuz oldu. Kaç kum? 64'lük tam yapmışık. Birazcık daha kıralım şöyle. Yetmez ya. Tamam yeter. Şimdi evimize doğru gidelim. Şuradan da birazcık taş kıralım ki direkt şöyle bir taşlık şeylerimiz olsun. Hakikat buradan birazcık taş kıralım ya. Zalim. Birazcık daha altlara doğru kazalım da gene maden bulmaya çalışalım. Demir bulduk. Yes be. Demir bulduk ama öleceğiz. Çıkalım. Şurayı kapat. Hatta öyle kapatmayalım ya. Şunu al. Şunu kır bir. Al. Geç şöyle içe. Şöyle kapattık mı yeter. Şimdi bu demirleri kıralım.
Tamam. Buraya kadar izlediyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Boş eşyaları atalım ya. Gereksize benziyor. Çok gereksiz hem de ya. Bunlar boş mesela. Yine buraya, oradan oraya nasıl çıkacağız? Odun kayarak çıkalım. Çıktık. Kaç tane taşımız var? 15 tane. Yetmez. Ben 64'lük yapmak istiyorum. 2 64'lük olsun yeter ya. Zaten taşla o kadar iş yapmıyoruz ki arkadaşlar. Ama değerimizi de alalım. Mesela ilerleyen zamanlarda kendimize bahçe de aman mesela tohumlu bahçe yapacağız. Kova yapmamız lazım. Suyu nereden bulacağız? Kovayla su alıp taşıyacağız. O yüzden demire ihtiyaç var. Demir çok kullanacağım bir şey de. 42 tane olmuş. Kıralım, kıralım, kıralım. Ya demir kazmayı kullanmak istemiyorum ki, o çok iyi. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Her şeyim yandı gitti ya. Bir 64'lük olmuş. Ya bir 64'lük de yeter ya, ne olacak? Şu canavara değmeden geçelim de. Mal gibi zaten, hiç sevmem. Ya ben nasıl öldüm hiç anlamıyorum arkadaşlar ya. Nasıl öldüm, nasıl ettim onları ya. Ama anlamalıydım var ya, lav çıkınca anlayacaktım arkadaşlar. Ben hata yaptım. Anam evim nerede? Allah Allah. Evimi bulamıyorum lan. Lan what the? What is? Bulamıyor. Nerede ki? Allah Allah. Neyse bir yaratıcılık moduna geçelim de bulalım ya.
Arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz abone atmayı ve like atmayı unutmayınız. Her şey birlik nasıl oynanır? Dur be. Evet arkadaşlar, şimdi gidelim o evi bulalım. Gidelim bir yatalım ya, yaratıklar çıkacak şimdiki. Eyvah, çıktılar bilene. Ama neyse, yaratıcılık modundayım. Bulmam lazım o evi ya. Nereye doğru koydum, nereye doğru götürdüm ki? Hiç de hatırlamıyorum. Bulutların ta üstündeyim valla. Hala da bulamıyorum. Nerede bu ya? Evet arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Evet arkadaşlar, evimizi kaybetmişik. Gözünüz aydın. Kaybetmişik arkadaşlar evi. Bulunmuyor. Şuradan bir yatak alalım da bari. Uyuyalım. Ondan sonra yapacağımızı yaparız. Evet. Yatalım. Tamam, yattım. Şimdi evimizi yapalım başka bir yere. Evet. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Oynadık. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Eğer ki abone ve like gelirse bu evi çok büyük bir ev haline getireceğim ve iki katlıya getireceğim. Görüşürüz.